Merhaba arkadaşlar, yeni bir hava durumu videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yeni yıla girmiş bulunmaktayız. Yani bugün dediğim yeni yıla girdik ve ben 5 gün sonra video çekiyorum. Yani ocağın 5'indeyim şu anda videoyu çektiğim tarih. Bu tarihten itibaren arkadaşlar ne zamana kadar gidiyor? 21 Ocak'a kadar. Bu tarihten itibaren 21 Ocak'a kadar, yani kaç gün? 16 gün. Evet, 16 günlük hava durumuna bakacağız arkadaşlar. Şimdi uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bugüne baktığımız zaman, yani 5 Ocağı, bugün arkadaşlar ülkemizde soğuk hava dalgası görünmüyor. Yani göründüğü gibi Doğu Karadeniz'de var arkadaşlar. Yani yok dediğim şu şekilde yok. Kar bırakacak bir dalga yok. Trabzon diyecektim az da, Trabzonlu olduğum için. Bu bölgelerimizin arkadaşlar böyle çok yüksek kısımlarına kar bırakma şansı büyük. Ama sahil kesimlerine imkansız, yani onu söyleyeyim. Biraz daha gittiğimiz zaman şöyle arkadaşlar. 7 Ocağa baktığımız zaman 7 Ocak'ta arkadaşlar Trakya'dan tutun Güneydoğu Anadolu bölgesine kadar bir soğuk hava dalgası mevcut. Ama bu da kar bırakacak cinsten bir dalga değil. Onu da söylemekte fayda var. Zaten Akdeniz bölgemizi, Ege bölgemizi kapsamıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi ve İç Anadolu bölgemizin bir kısmını da kapsamıyor hatta. O yüzden bu Türkiye geneline bir kar yağışı bırakmayacaktır. Biraz daha gittiğimiz zaman 8 Ocağa. 8 Ocak'ta arkadaşlar Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Doğu Anadolu bölgemiz ve İç Anadolu bölgemizin büyük bir kısmında bir soğuk hava dalgası tekrardan görünüyor. Ama kar bırakacak bölgeler zaten arkadaşlar, yani Karadeniz bölgesini ve Doğu Anadolu bölgesine böyle yükseklerine kar bırakacaktır. Öyle söyleyeyim. Biraz daha gittik mi arkadaşlar? Çok bir değişen bir şey yok aslında. Şurada nereyi görüyorum ben? Artvin. Arkadaşlar tam olarak bilmiyorum hangi ilimiz oradaki il diye. Ama galiba yok, Kars'ta değil. Allah Allah. Artvin olması lazım. Tam sınırda arkadaşlar. Bakın nokta gibi böyle bir morluk var ya. Tam sınırda. Oradaki ilimiz hangi ilimiz bilmiyorum ama oraya güzel bir kar yağışı bırakacaktır diye düşünüyorum 9 Ocak'ta. Biraz daha gittiğimiz zaman değişen çok bir şey olmuyor zaten. Evet, şöyle 11 Ocak'ta arkadaşlar 12 Ocak'a bağlayan gecede galiba Trakya bölgemizden bir soğuk hava atağı daha geliyor. Şöyle görüyorsunuz. Trakya bölgemizde belki bir kar yağışı böyle atabilir. Bırakmayacaktır ama atma şansı var. Onu söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar şöyle Batı Karadeniz'e doğru yayılıyor. Gördüğünüz gibi. Yani Türkiye geneli etkiliyor ama arkadaşlar yani bu etkilenen dalga şey böyle güçlü bir dalga değil yani. Böyle kar bırakacak bir dalga değil. Çok fazla küçük yaştaki kardeşlerim heveslenmesini istemiyorum yani. Kar bırakacak bir dalga henüz yok.
Biraz daha gidelim arkadaşlar. Türkiye genelinde yani zaten devam ediyor bunlar. Şöyle arkadaşlar bakın 17 Ocağa geldiğimiz zaman Doğu Anadolu bölgemizde, Güneydoğu Anadolu bölgemizin küçük bir kısmında, Doğu Karadeniz bölgemizin yine böyle yani yüksek kesimlerinde bir kar yağışı bırakabilir bu dalga arkadaşlar. Bazı yerlerde yer yer böyle kuvvetlenmeye başlıyor. Bazı yerlerde biraz daha düşük seyrediyor. Ama yükseklere kar bırakacaktır. Onu söyleyeyim size. Biraz daha gittiğimiz zaman şöyle dalgalar zaten gidiyor. Bir daha şöyle geliyor. Karadeniz bölgemizden bir dalga daha giriyor arkadaşlar içeri gördüğünüz gibi. Ama dediğim gibi yani kuvvetli bir dalga değil. Ama belki şu gördüğünüz dalga böyle bir hafif kar geçişlerine belki sebebiyet verebilir. Başka da bir şey olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekildeydi. Şimdi bir de kar haritasına bakalım. Şimdi soğuk haritasına baktık. Biraz da kar haritasına bakalım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kar haritasına geçtik. Genel bakış. Yani kar dediğim yağış haritası diyeyim size. Kar veya yağmurun nereye yağacağını gösteren bir harita. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Doğu Karadeniz bölgemizin yüksek kesimlerine bir kar yağışı bekleniyor. Ki yağıyor zaten gördüğünüz gibi şurada. Kıyı kesimlere yağmur yağışı görünüyor. Ki ben zaten Trabzon'da yaşadığımı bilenleriniz varsa Trabzon'da şu anda da yağmur yağışı var yani. Doğru bu hava durumu. Biraz daha gittiğimiz zaman arkadaşlar şöyle 6 Ocağı ülkede hiçbir yağış görünmüyor gördüğünüz gibi. Biraz daha evet. <laughs> 7 Ocağa gittik arkadaşlar. 7 Ocak'ta Erzurum ve Diyarbakır çevrelerinde bir kar yağışı görünüyor. Hatta Trabzon'un çevreleri de diyebilirim, Artvin'e kadar olan kısımlarda, böyle iç kısımlarda yine bir kar yağışı beklenebilir. En kıyılarda yağmur yağışı beklenebilir arkadaşlar, onu da söyleyeyim. 8 Ocağa geçtiğimiz zaman yine aynı şekilde şöyle 10 Ocak'ta farklı bir şey görünmüyor. Ege bölgemizde bir yağmur yağışı var ama kuvvetli bir yağış değil. Evet. Şimdi <laughs> bir yağış daha geldi arkadaşlar. Muğla'nın üst kesimlerine diyeyim, iç kesimlerine bir kar yağışı belki gelebilir ama ben zannetmiyorum yine. Bu değişecektir yani. Ama Ege bölgemize yani çok büyük bir kısmına, hatta Akdeniz bölgemize de gidiyor gördüğünüz gibi, Antalya'nın üzerine doğru gidiyor. Bir yağmur yağışı olma ihtimali yüksek. Bunu söyleyeyim ve 12 Ocağa geçeyim. 12 Ocak'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın Akdeniz bölgemizde Konya, Antalya, Adana'ya kadar, hatta Kayseri'ye kadar neredeyse uzanan bir kar yağışı dalgamız görünüyor. Yağmur yağışları da var kıyı kesimlerde. Onun haricinde arkadaşlar şöyle baktığımız zaman Marmara bölgemizde de bir yağmur yağışı görünüyor. Hatta Çanakkale'nin üstünde bir kar yağışı da görünüyor 12 Ocak'ta. Biraz daha gidelim 13 Ocak'a. Çok önemli dalgalar yok.
O. <laughs> Arkadaşlar 19 Ocak'a gittiğimiz zaman gördüğünüz gibi şöyle yani Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizde çok kuvvetli kar yağışı görünüyor. Diyarbakır'ın üstünü görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bildiğimiz şey yani kar cehennemi gibi diyebilirim size. Ama tabii değişmezse bu şey tahmin. Değişirse bilemem ama değişme ihtimali çok yüksek. Daha 5 Ocak'tayız. 14 gün daha var. 19 Ocak'a. Değişme ihtimali yüksek ama değişmezse dediğim gibi çok kuvvetli bir kar yağışı gelebilir. Biraz daha gittiğimiz zaman evet yağmur yağışları hafif. 21 Ocak'a gittiğimiz zaman arkadaşlar, yani tahminimizin son gününe gittiğimiz zaman görüyorsunuz Samsun'un altında bir soğuk, pardon bir kar yağışı dalgası daha var. Onun haricinde Doğu Karadeniz bölgemizde bir yağmur yağışı dalgası var arkadaşlar. Başka da bir şey görünmüyor zaten. Bakıyoruz bakıyoruz. Bir daha bir göz gezdirelim şöyle. Önemli bir şey var mı diye. Önemli bir şey yok arkadaşlar. Yani bu sene biraz şey geçti arkadaşlar, farkındaysanız böyle nasıl desem size sıcak geçti gibi, yani kış çok geç geldi. Ben mesela aralığın ortalarında diyeyim size. Evet, aralığın ortalarında mont giymiyordum. Yani giymediğimi hatırlıyorum. Yani aralığın ortalarında mont giymemek çok büyük bir lüks yani arkadaşlar, onu söyleyeyim. Mont giymediğimi hatırlıyorum. Bir tane kapşonlu bir sivit vardı üstünde, ondan geziyordum. Üşümüyordum da. Hava çok soğuk değildi çünkü güneş vurduğu zaman ısıtıyordu. Ama arkadaşlar yani dediğim gibi şimdi ocağa girdik. Yine ocakta havalar biraz soğumaya başladı. Tahminimce Şubat'ta daha çok kar yağışı görebiliriz arkadaşlar. Yani Ocak'ta çok fazla yağış göreceğimizi zannetmiyorum. Sistemleri de yakından takip ediyorum. Tekrardan bir gelişme olursa size tekrar haber edeceğim ben zaten. Video çekeceğim. Bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.